Ne oldu lan?
Abi hariç görüşe çıktın mı hiç içerideyken?
Yok. Anam gelmek istedi. Ben istemedim. Sen?
Benim annem evden çıkmıyor ki.
Çıksaydı.
Yine de istemezdim.
Hey maşallah. Bir havalar gelmiş paşama.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sen hiç sevmiyorsun biliyorsun değil mi Celasun?
O köprünün altından çok sular akmadı mı Medet?
Akmamış demek ki Celasun. Allah Allah. Bana bak. Vartolu Saadettin'e yamuk yapan karşısında beni bulur.
Sen ne ara geldin ve acaba ne yapıyorsun Medet?
Abi sen gelmeden ben bir arkadaşlara özet geçeyim dedim de.
Aha, senin özetin diziden uzun sürer. Ne haber Celasun?
Ya abi sen nasılsın?
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim abi, seni gördüm daha iyi oldum.
Meke, hoş geldin oğlum.
Eyvallah.
Bir dedik iki gelmişsiniz. İyi, daha iyi. Şimdi beyler, mesele önemlidir. O yüzden lafı hiç uzatmayacağım. Direkt konuya gireceğim.
Direkt.
Şimdi yeni cezaevi müdürü. Dışarıda ona yapışacaksınız. Ama gene gibi.
Gene gibi.
Sıkacak mıyız abi sonra?
Ya Allah Allah.
Yok, bomba atacaksınız. Tövbe tövbe.
Tövbe tövbe.
Ya korumaya alacaksınız, korumaya. Şimdi bu cezaevi müdürünün peşine bir takım kötü adamlar takılmış. Onu onlardan koruyacaksınız. Ama Yamaç abinizi korur gibi ha. O kadar önemli.
Önemli.
Medet bir dur, kafamı karıştırma ya.
Pardon abi.
Yani biz içeride, siz dışarıda müdürümüzü koruyacağız. Okey? Biz içeride, siz dışarıda müdürümüz korunacak. Tamam.
Tamam.
Hadi Allah yardımcımız olsun.
Olsun abi.
Allah utandırmasın.
Kardeş ne oldu ya? Hay Allah. Ne oluyor ya? Adam bayıldı. Çağıran yok mu ya? Ambulans falan çağırın.
Bir şey yok ya, sara krizi gibi bir şey herhalde. Bir soğan koklatın geçer bak, manav da var. Sen bakıyor musun birader?
Bakıyor. Tamam. Kendine geldi, bir şey yok.
Hadi kolay gelsin.